Her şeyi nasip eden Allah olduğu gibi konuşmayı nasip eden de yine O'dur. İnsan bazen çok güzel konuşur, bazen de hiç konuşamaz. O vakti zamanın birinde bir hoca varmış. Hitabeti de çok güzelmiş. Böyle akıcıymış ya, milleti çok etkiliyormuş. Tabi bu zamanla çevreye yayılmış. Çevredekiler işte yayıldıkça kalabalık artmış filan. Bir gün yine cami tıka basa dolu, hoca da hazırlık yapmış gelmiş. Tam kürsüye çıkmış yine döktüreyim bu hafta demiş, döktüreyim demiş ya, camide kalabalık, içimden de geliyor demiş, coşturayım demiş. Çıkmış, Allah nasip etmedi mi adını bile unutur insan. Adam tek kelime edememiş. Böyle son artık bitmiş yani, ezan okunacak, geri kürsüne inecek. Son zaman Allah yine kalbine o ilham vermiş, serbest bırakmış yine. Oradakiler sormuş tabii, hocam niye konuşmadın bu hafta? Senin için toplandı bu kalabalık. Hani ne oldu, bir sıkıntı mı var? Hoca durmuş durmuş. Sükutumuzdan anlamayan konuşmamızdan hiç anlamaz demiş. Hani bazen insan sükutuyla anlatır, bazen konuşmasıyla, ama insan ben yaparım dediği zaman helak olur. Yani ben konuşurum dediği zaman helak olur. Biz vaktiyle lisedeyken iyi konuşurduk. Allah nasip ederdi. Hitabetimiz yerindeydi. Bir gün kürsüden bir konuşma yaptım. Bir program vardı. Program bitti. Arka tarafta hocalarla görüşüyoruz. Sohbet, muhabbet. Ama biri geldi arkamdan sırtıma vuruyor. Ama böyle kötü anlamda değil. Böyle hani yaşasın koçuma derler ya, öyle vuruyor böyle çat çat filan. Lan bir döndüm. Yusuf Kurt. <laughs> Ne oldu hocam dedim. İsim vermeyi de sevmem ama. <laughs> Ne oldu hocam dedim. Ya dedi, adam ne hitabetçi, ne konuşuyor ya diyor. Hani o zamanlar iyiydi. Allah nasip ediyordu, iyi konuşuyordu. Şimdilerde o nimet bizden alındı. Biraz daha dilimiz bağlı. Hani Allah nasip ediyor. Bazen yine konuşmak nasip oluyor. Çözülüyor dilimizin bağı. Ama o zamanki gibi değil. Bazı nimetlerin şükrünü yapamazsan, hakkını veremezsen Allah senden onu alır. Yani biz o konuşmayı İslam'a tam manasıyla hizmet etmek için kullanamadık. Eksik kaldık. O yüzden olduğunu düşünüyorum ben. O nimet bizden biraz geri alındı. Ha, bazen yine nasip oluyor, konuşuyoruz. Bu hafta, yani bugün aklıma çok takılan bir konu var. Bunu da çok anlatmak istiyorum. Anlatınca da yüz yüze insan anlatınca çok tepki çekiyor. O yüzden ben de Cübbeli'nin yaptığı gibi yapmak istiyorum. Cübbeli diyor ki adam Şeyde hapishanede benim videomu izlemiş izlemiş. Adam doğru yolu kendi çapında bulmaya çalışmış. Hapisten çıkınca gelmiş yanıma diyor. Şimdi bu adamın eğrisini doğrusunu yüzüne söylesen bir anlık sinire gelse seni de çekip vurur. Ben de diyor orada bir şey demiyorum. Pek diyor hani böyle ılımlı yaklaşıyorum. Kürsüye çıktım mı Allah ne verdiyse söylüyorum, döküyorum içimdekini. Şimdi burada bizim kürsü gibi. Hani adamla belki yüz yüze bir şey anlatamıyor. Seni de dinlemiyor zaten çoğu. Ama buraya gelip de videonu açan insan da zaten seni dinlemek için açmıştır. O mantıkla düşünüyorum. Ben biraz daha rahat anlatıyorum. Burada bizim kürsü gibi. Ya bir meşale olayı var bizim. Kültürümüze sonradan girmeye çalışan, aradan böyle sıvışmaya çalışan bir yeni bir adet gibi, akım gibi bir şey. Ya bu çok absürt geliyor bana. Hani bazı yerde dillendirdim ben bunu. Dedim bizim kültürümüzde bu yok. Böyle bir mantık yok. Yani böyle bir şey yok yani. Çok absürt değil mi bu diyor. İnsanlar beni yadırgıyor. Sen gerici misin, yobaz mısın şey muhabbet oluyor bu defa. Neymiş yeni moda. Lan yeni moda tamam da hani küçük konularda yeni moda yaptığın, yenilikçi olduğun umurumda olmaz. Ama kız istemek gibi bir önemli ciddi bir meselede çocuk gibi uyduruk bir iş yapmak bana garip geliyor. Ha benim yakın çevremde de var bunu yapan. <laughs> Zorsunacaklar diye de korkuyorum bir şey söylemeye de şimdi. Hani ama benim olayım şahıslarla değil. Benim olayım bu konu. Yani Ahmet, Mehmet, ne bileyim emmimin oğlu, dayımın oğlu bunu yapmış demiyorum ben. Onu eleştirmiyorum ama bunun kültürümüze girmesini ben doğru bulmuyorum. Yani Allah muhafaza başıma gelecek diye de çok korkuyorum. Ya bana çok garip geliyor çünkü eskiden kız istemeye giderken bir ağırlığı olurmuş, bir adabı olurmuş. Yani o damat adayı benim gözümde şahsen benim kızım istemeye gelse bu şekilde bir patavatsızlık yapsın istemem. Adam akıllı oturuyor. Ya ben şahsen kız istemeye gideyim iki büklüm olurum ya. Hani yapamam yani. İnsanlar orada büyüklerin varken böyle rahat rahat ayak ayak üstüne atsan daha mantıklı. Meşale yakıp geleceksin öyle yap. Aynı rahatlık. O rahatlıkla o rahatlığın hiçbir farkı yok. Adamlar tutmuş. Ya bunu yapan bekarlar yapıyor anlıyorum. İkinciyi evlenenler de yapmaya başlamış. Meşale yakıp gidiyor kız istemeye. Ya sen kaç yaşındasın ya? Çocuk musun sen? Böyle bir şey var mı? Ha tamam eleştirmiyoruz seni, bir şey demiyoruz. Zorsun da lafımız ama zorsun da yani bir yandan da. Böyle bir şey olur mu ya? Meşale yapmak ne kardeşim? Düğünlerde yakılırdı eskiden. 3-5 senedir yakılıyor yani benim bildiğim. Onun öncesinde belki o da yoktu. Ama Yani şimdi git oturaklı bir olgun bir yaşlı demek hoş olmuyor ama yaşlılardan bir sor yani. Sence uygun mu değil mi bunu yapmamız diye bir ben şahsen dede olayım, torunum istemeye gelsinler, meşale yakan adamın kafasına atasım gelir o meşaleyi. Kafasına parçalayasım gelir. Yani bir adabınla gel, edebinle gel kardeşim. Ya mağazanın içine kaçtım ya. Görmeyeyim dedim şu rezaleti. Meşale yakıp geliyor adam bizim sokağın başından. Bizim adamlar komple burada. Bizimki de bizim kız da ortada. Lan meşale yakmış, la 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 li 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 geliyor. Ya dedim şunu görmeyin bari arkadaş. Yani garip geliyor bana. Çok tuhaf geliyor. Şahıs eleştirmiyorum, isim vermiyorum. Ama uygun değil ya. Böyle bir şey yok ya. Bizim kültürümüze eminim yerleşip gidecek, böyle yapıyorlar. Garip garip adetler, kural. Hani rahat bir laf söylemekle yani rahat konuşturmuyor seni sistem, ortam. Biliyorum çünkü bunu konuştuktan sonra da zorsunuyor insanlar. Ama bu bir gerçek. Kimde yarın bir gün ben bile bunu yapsam yine doğru bilmiyorum. Yanlış abi, yanlış yanlıştır. Ben de yapsam yanlış. Torunum da yapsa yanlış. Kardeşim de yapsa yanlış yani. Bu doğru bir şey değil. Allah hidayet versin. Kültürümüze sahip olmayı nasip etsin. Çok zor yani. Amerika'da, İngiltere'de ne olursa bizimkiler aynısını yapmaya çalışıyor. Neydi o Elizabeth mi neydi? El işaretini çok seviyorum diyor. Şöyle yapıyor diyor. O yaptı diye sen de mi böyle yapacaksın ya? Kim bir kavme özenirse o da ondandır diyor. Yani sen İngilizler özeniyorsan, onların yaptığını yapmaya çalışıyorsan sen onlardansın yani. Resulullah'ın dediğine göre. Ha tamam git fistan giy demiyorum. Ha giysen bir şey olur mu? Olmaz. Bana da normal gelir. Size garip geliyor da bana normal gelir. Ama yani kendi Türk kıyafetini giy. Türk adetlerini yap. Türk Kürt demiyorum. Hani bir de oradan şimdi fitne çıkmasın. Ama hani Anadolu insanı diye tabir etmek istiyorum. Bunun içinde Lazı var, Çerkezi var, Kürdü var, Türkü var. Ya kardeşim Anadolu kültürünü yaşa sen ya. Gitmiş nerede Amerika'da uyduruk bir şey var. Şu pasta muhabbeti lan doğum gününde. Abi böyle bir şey yok. Resulullah'ın doğum gününü kutlamıyorsak buna da karşıyım. Ama Resulullah'ın doğum gününü kutladığımız için bir şey diyemiyorum bu konuda. Üstündeki muma karışıyorum bu defada. Ya mum yakma adeti Hristiyan adeti. Ya benim doğum günü pastamın üstünde. Tamam kutlayak hadi, iyi kötü bir şey demiyorum. İslami adetlere göre kutlayalım. Kur'an okuyak doğum gününde. Ne bileyim bir meclis kuralım. İlahi ezgiler söyleyelim. İlahi dedik mi o da tuhaf geliyor. Ya işte ilahi söyleyecekmiş bilmem ne. Tamam ezgi söyleyelim. Def çalalım. Bize yakışanı yapalım yani.
Yok mum yanacak. Şimdi de maytap mı ne vardı o yanacak. İşte ne bileyim tuhaf tuhaf adetler yani. Ben benzemek istemiyorum. Benzememek için de elimden geleni gayretle sarf etmeye çalışıyorum. Bulunduğum ortam uygunsa bunu dillendiriyorum. Mücadeleye devam ediyorum. Bu da hizmet olduğunu da düşünüyorum ben bunun. Bu da İslam'a bir hizmettir. Çünkü kültürüne sahip olmazsan gavurun adetiyle, örfüyle, kültürüyle Müslümanlığını sen adam akıllı yaşayamazsın. Bizim kültürümüz, adetimiz Müslümanlığı daha rahat yaşayabilmek için. Sen tutup elin gavurunu özenirsen yani meşale yakıp şöyle düşün. Mevlütlü bir düğün düşün. Meşaleyle giriyor içeri. Ya uyum sağlamıyor. Ha düğünlerde falan yakıyorlar. Pek göze gözükmüyor. Arka perdede kalıyor o da. Ama mevlütlü bir düğünü düşün. Meşale yakıp giriyor. Salavat getirirken meşale sallıyor. Mantığı bir gün bana ters geliyor. Size ne kadar doğru bilmiyorum ama bunu iyi tartmak, iyi düşünmek lazım. Rabbim cümlemize hidayet nasip etsin. Bir de şu gözlük meselesi var. Gözlüğüme karışan pezevenk şeye karışmıyor lan. Meşaleye karışmıyor. Ya diyor bırak oynasın diyor. Oynamayacak da ne yapacak? Düğününde oynamayacak da ne yapacak? Ne bileyim işte meşale yakıp da yapmayıp da ne yapacak? Yaksın gençler. İşte dünyaya bir kere geliyor. Hevesini alsın. Bunu çok duyuyorum. Ya içinde uhde kalmasın. Hevesini alsın ya. İçinde kalmasın. Yarın üzülür. Aynen sen benim gözlüğüme karış. Benim gözümde et var. Gözümün içinde. Doktor diyor ki güneşte gözüne zarar verir bu. Güneş gözlüğü takman gerek güneşteyken diyor. Benim gözümde gözlüğe karış. Adamın kültürünü değiştirmesine karışma. İbne. Bunu yapan da yaşı da küçük değil adamların ha bunu yapanların. Neyse. Çok konuştuk mu çoka gidiyor. Boş ver. Hayırlısı her şey.